Bilinçaltımız nasıl çalışıyor? Bilinçaltımız emir bekleyen askerler gibidir. Yani onun için doğru veya yanlış yok. Komutan ne söylerse onu yapıyor. Ve bilinçaltı çok güçlü. Saniyede beş milyar bilgi girebiliyor. Zaman ve mekan yok bilinçaltında. Ne söylersen kabul ediyor. Örneğin hani derler ya kırk kere bir adama deli dersen deli oluyor. Yani bilinçaltımız kabul ediyor. Tamam diyor. Deliyiz. Veya yıllardan beri söylenen sen yapamazsın, beceremezsin cümlesini bilinçaltımız evet tamam diyor, kabul ediyor ve o şekilde davranıyor. Yani emir bekleyen bir güç, süper bir güç bilinçaltı. Şundan örnek verebilirim. Bir fil gibi düşün. dört tona sahip, çok güçlü, çok ağır ve bunun üzerine bindiğini düşün. Bilinç, sen bilinçli bir şekilde farkındalık kısmınla bunu kontrol edersen, yani bu bilinçaltını kontrol edersen her duvarı kırarsın, aşarsın. Yani önüne çıkan hangi duvar olursa olsun bu fille ne yaparsın? O duvarı aşarsın, kırarsın ve aşarsın. Bilinçaltımız da öyle. Sen onu eğer iyi yönetirsen, şu fili yönettiğin gibi, o zaman hayatını çok iyi yönetebilirsin. Sadece yönetmeyi bilmen lazım. Emir bekleyen asker gibi düşün. Emir bekleyen fil gibi düşün. Bilinçaltımız o şekilde çalışıyor. Hani Alaaddin'in lambası diye bir hikaye var biliyorsunuz. Ee, aynı oradaki gibi. Emret komutanım. Ne dersen onu yapacağım gibi. Dolayısıyla bilinçaltımız o şekilde çalışıyor. Sen eğer iyi yönetirsen, iyi yönlendirirsen, iyi emir verirsen, doğru emirler verirsen o zaman senin dediklerini emir olarak kabul ediyor ve aşamayacağı hiçbir duvar olmadan ilerliyor. Sen söylersen yapıyor ama. Yani ilk önce en çok kontrol edebilecek kişi sensin. Sen kontrol edemezsen bilinçaltını, o zaman başkaları kontrol ediyor. Bilinçaltını en iyi sen kontrol edebilirsin. Çünkü senin dilini daha iyi tanıyor, senin sesini daha iyi tanıyor. Fakat sen kontrol edemezsen, sen beceremezsen bilinçaltını kontrol etmeyi, o zaman başkaları kontrol ediyor senin bilinçaltına. Sen hedef belirleyemezsen o zaman başkalarının hedefine evet diyor senin bilinçaltın ve başkalarının hedeflerini gerçekleştirmek için uğraşıyor. Dolayısıyla senin yapman gereken şey ne? Doğru hedefler belirleyip bilinçaltına doğru komutlar vererek bilinçaltını iyi yönetebilmek. Eğer iyi yönetebilirsen hayatın kolaylaşır. Yoksa zorlaşır. Bunu başkası kontrol eder senin için. Şunu da hep söylüyoruz. Senin çevrendeki beş kişi, en çok görüştüğün beş kişinin ortalamasısın. Yani Sen eğer bilinçaltını iyi kontrol edemezsen, iyi komut veremezsen, emir veremezsen o zaman senin çevrendeki beş kişi o senin bilinçaltını yönlendiriyor. Sen başkalarına benzemeye başlıyorsun. Özünden ayrılmaya başlıyorsun. Kendi çizginden ayrılmış oluyorsun. Özünden ayrıldıkça da insan aslında mutsuz oluyor. Mutsuzluğun asıl sebebi özünden ayrılması. Bilinçaltını sen eğer kontrol edebilirsen hayatını kontrol edebilirsin. Eğer bilinçaltını kontrol edemiyorsan o zaman başkası senin bilinçaltını kontrol eder. Seni başkaları hipnoz eder. Sen o hipnoza girdiğin zaman başkalarının dediğini yaparsın. Başkasının kölesi olursun. Başkalarını efendi olarak seçersin kendine ve hayattan tat alamazsın. Dolayısıyla yapman gereken en önemli konu bilinçaltını doğru yönetmek, bilinçaltını doğru yönlendirmek ve bilinçaltının dilini kullanmayı öğrenmek ve bunu yaparsan hayatın kolaylaşır. Bilinçaltı konusunda yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi, bilinçaltı senin en önemli, en değerli sahip olduğun bir yer, hazine yani, hazine. Bu hazineyi başkalarına teslim etmek. Yani başkaları dediğim zaman şu manada başkaları diyorum. Senin özüne uzak, senin örf, adet kültürünü tanımayan ve değer vermeyen, senin inançlarına sahip olmayan veya sana değer vermeyen, senin dilinden konuşmayan birisine bilinçaltını teslim etmek. Senin bilinçaltını onlar ne yaparlar? Çamurlu çizmelerle batırırlar. Yani onlar çamurlu çizmelerle bilinçaltında yürüdüğünü düşün. Yani senin en değerli halın var. Evinde çok güzel bir halı var. Çok değerli bir kilimin olduğunu düşün. Ve bu kilimin üzerine sen çamurlu ayakkabılarla, botlarla başkalarının yürümesine müsaade eder misin? Ama insanlar maalesef ediyorlar. Yani bilinçaltını sana uymayan, senin örf, adet değerlerine, senin dini inancına sahip olmayan birisine bırakman yapabileceğin en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Şunu da eklemek istiyorum. Piyasada bilinçaltı uzmanım diye geçinen insanların büyük bir kısmı, yani çok büyük bir rakam, büyük bir oranda bunlar bilinçaltının B'sini gerçekten bilmiyor. Sadece bilinçaltını popüler olduğundan dolayı, o ismi popüler olduğu için kullanıyor ve sana bilinçaltı ile yaklaşıyor. Bilinçaltı uzmanı diye yaklaşıyor. Yani sağdan yaklaşan birisi, öyle düşün. Ama sol vuracak. Ve o insanlar aslında bilinçaltı bilimsel bir şey. Hatta bizim inancımızda da var. Şuur altı, tahta şuur Osmanlı ismi. Ve bu kadar önemli ve değerli olan konuyu kendi uzak doğu dini inançlarına göre şekillendirip insanların inançlarını bozmaya çalışan Cahil bilinçaltı uzmanları türedi ortada. Yani sen ona yaklaşırsan başta çok güzel, çok tatlı gelebilir dedikleri. Fakat o kadar tehlikeli ki inanç kısmında ve bununla beraber bilimsel olarak o kadar tehlikeli ki kaş yaparken göz çıkarıyorlar. Hatta inanç konusunda sen hiç farkına varmadan inancını kaybetme ihtimalin olabilir. Mesela şirke, isyana girebilirsin. Çünkü öyle şeyler anlatılıyor ki, öyle saçma sapan şeyler. Uzak doğudan gelen inançlarla, putperestlikle, Budizmle karıştırılmış yöntemleri insanlara empoze etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu konuda da dikkatli olmanı tavsiye ederim. Bu tür insanlara prim verirsen eğer, sen hem beynine zarar vermiş olursun, hem inancına zarar vermiş olursun. Yani biraz önce anlattığım gibi o çok değerli kilimin üzerine çamurlu botlarla yürüyen insanlar oluşur ve senin bilinçaltını tamamen dünya ahiret bozma ihtimalleri var, olabilir ve oluyor genellikle. Onları toparlamak da gerçekten zor oluyor. Dolayısıyla bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Yani soru şu, bilinçaltımızı iyi yönlendirirsek gerçekten hayatımızda istediğimiz yerlere varabilir miyiz? Evet, doğru yönlendirirsen ama. Yani sen hem bilimsel hem ilimsel olarak doğru yönlendirirsen o zaman Allah'ın izniyle sen de arzuladığın hedeflere etik bir şekilde kimseye zarar vermeden, kendine zarar vermeden, ömrünü tüketmeden sen de ulaşabilirsin. Sen de başarıya çok rahatlıkla ulaşabilirsin. Sen de arzuladığın huzura ulaşabilirsin. Ama burada yapman gereken şey bilinçaltını iyi yönlendirmek, iyi kontrol altında tutmak. Yani bu gücü iyi kullanabilmek. Burada dikkat etmen gereken konu şu. Sen bilinçaltı konusunda bilgileri kimden alıyorsun? Hani uçuk kaçık metafizikçilerden veya uçuk kaçık evrenden sürekli isteyenlerden bilgiler alırsan, sana abuk subuk sapkın fikirler beynine yerleştirirlerse o zaman ilerleyemezsin. Kendine zarar vermiş olursun. Hem beynine, hem imanına, hem ahiretine zarar vermiş olursun. Dolayısıyla burada senin rehber alacağın kişileri doğru seçmen lazım. Bilinçaltımızı iyi yönlendirirsek gerçekten hayatımızda istediğimiz yerlere varabilir miyiz? Evet, bilinçaltını doğru kullanırsan o zaman arzuladığın huzura kolaylıkla ulaşabilirsin. Bununla beraber arzuladığın başarıya çok kısa sürede de ulaşabilirsin. Şimdi bilinçaltında biraz önce dediğim gibi saniyede beş milyar birim bilgi girdiği için bilinçte de sadece beş bin, Arada çok büyük bir fark olduğu için mesela sen eğer yöntemleri uygulamaya başlarsan şöyle düşün, tekeri patlak bir bisikletten dünyanın en güçlü, en kaliteli, en yüksek beygir gücüne sahip Ferrari'ye binmiş oluyorsun. Ferrari, yani bu İtalyan araba markası var ya, veya Porsche, ona binmiş oluyorsun. Yani daha önceden beş bin birim var, bir de beş milyar birim var. Bir tarafta tekeri patlak bir bisiklet var, bir tarafta da yedi yüz beygirlik Ferrari var. Onun gibi düşün. Veya bir tarafta tavuk kümesinde yaşıyor kişi, bir tarafta da malikane var. Orada yaşayan birisi düşün. Yani arada çok büyük bir fark var. Tavuk kümesi ve malikane. Yani bu kadar büyük bir fark var. Eğer bilinçaltını kullanırsan, düzgün kullanırsan kümesten çıkar malikaneye yerleşebilirsin. Veya tekeri patlak bisikletten kurtulup Ferrari'ye binebilirsin. Yani bilinçle bilinçaltı farkını bu şekilde anlayabilirsin görsel olarak da. Yani bilinçaltını doğru kullanırsan o zaman hayatın nasıl olur? Belki biliyorsunuzdur, Limitsiz diye bir film var. Limitsiz, yani limiti yok. Orada bir kişi bilinçaltını kullandıktan sonra hayatının nasıl değiştiğini, nasıl hızlı bir değişim yaşadığını siz de görebilirsiniz. Aşağı yukarı o şekilde. Yani çok büyük bir farkla görebilirsiniz. Herkes yapabilir, herkes başarabilir. Yani o filmi biraz abartmış olabilirler ama konuyu anlayabilmek için o filmi izleyebilirsiniz. Bununla beraber şöyle diyelim, bak, bilinçle senin yirmi senede varacağın yere sen üç ayda varabiliyorsun. Eğer bilinçaltını doğru kullanırsan. Şimdi bizim programlarımıza katılanlardan bir tanesi bilinçaltını kullandıktan sonra, ona söylediğimiz bir tekniği uyguladıktan sonra altı gün sonra, yani altı gün, bak sadece altı gün sonra ticari değişimler yaşadığını, ticari kapıların açıldığını söyledi. Değerli arkadaşlar, bunlar bizi şaşırtmıyor. Bize çok normal geliyor. Yani programlara katılan insanlardaki değişimler bize çok normal geliyor. Bu gücü kullanmaya başladıktan sonra şaşırıyorlar. Bak, ben bunun için diyor kişi, en az altmış kişiye gittim, uzmana gittim diyor. Hiçbir şey değişmedi. Ama bu programa katıldıktan sonra, yani bilinçaltımı iyi öğrendikten sonra diyor, bir hafta içerisinde arzuladığım yere geldim diyor kişi. Biraz önce dediğim gibi, yani bir tarafta tekeri patlak bisiklet var, bir tarafta Ferrari var. Ferrari üç yüz altmış kilometre gidiyor saatte. Tekeri patlak bisiklet en fazla iki kilometre gidiyor, üç kilometre. Tekeri patlamış zaten. İlerlemiyor ki. Hayatta da ilerleyemiyor insanlar. Genellikle insanlar ömürlerini bu şekilde zayi ediyorlar. Bu zaten bizim programlarımızın bir parçası, bilinçaltı yöntemlerle öğretmek. Kişiler Ondan dolayı çok hızlı, yani bilinçaltı yöntemlerini öğren, öğrenip uyguladıklarından dolayı arzuladığı hedeflere çok hızlı varıyorlar. Mesela dört senede, beş senede öğrendiği şeyleri iki ayda, üç ayda speed learning sistemiyle öğrenebiliyorlar. Yani hızlı öğrenme sistemleriyle öğreniyorlar ve hayatlarına hemen uyguluyorlar. Çok hızlı değişimler oluyor. Bizim programlarımıza katılanlarda oluyor bu. Çünkü biz programlarımızı bilinçaltı teknikleriyle hazırladık ve o şekilde uygulamalar yapıyoruz. Ve bizim programlarımıza katılan kişiler bilinçaltlarını doğru kullanmayı öğreniyorlar. Bilinçaltını insanlar doğru kullandığı zaman artık hayatı kolaylaşıyor. O kadar boş vakti oluyor ki artık. Yani o boş vaktinde çocuklarıyla ilgilenebiliyor, eşiyle ilgilenebiliyor, kendisiyle ilgilenebiliyor. Artık vakti var. Daha önceden çarkın içerisindeydi. Şimdi o çarktan çıkmış oluyor, nefes alıyor kişi. Ya dünya varmış diyor. Ben yıllardan beri yaşıyormuşum ama yaşayan bir ölüyormuşum. Şimdi benim vaktim var. Kim var etrafımda? Sevdiklerim. Onlarla zaman geçiriyor artık. Kafası rahat oluyor. Önünü görebiliyor. Arzuladığı hedeflere çok hızlı varıyor. İşinde çok başarılı oluyor zaten. Hangi meslek olursa olsun, ticaretle uğraşıyorsa ticaretinde çok başarılı oluyor. Meslek konusunda kariyer hızlı yapabiliyor. Öz değeri, öz saygısı, özgüveni artıyor kişinin. Kendine vakit ayırıyor artık. Kendine değer veriyor. Değer vermeye başlıyor kişi. Kendisiyle barışık oluyor kişi. Artık kişi kendini daha rahat ve istediği şekilde karşıya ifade edebiliyor. Kişi ilk önce tabii kendine yardımcı oluyor. Kendine yardımcı olduktan sonra başkalarına yardımcı olmaya başlıyor. Niye? Çünkü maskeyi ilk önce kendine takıyor. Kendisi nefes almaya başlıyor. Kendisi nefes almaya başlayınca da yanındakini, hani hostesin dediği gibi ilk önce kendine maskeyi tak, sonra yanındaki çocuğa tak diyor, değil mi? Ondan sonra başkalarına yardımcı olmaya başlıyor ve bu güzellikler böyle hani göle bir taş atarsınız ve o dalgalanma, o güzellikler, o yansımalar devam ediyor kıyılara kadar. Yani özetlemek gerekirse bilinçaltını doğru kullanmayı öğrenirseniz o zaman siz de binlerce insan gibi arzuladığınız huzura, arzuladığınız başarıya ulaşabilirsiniz. Bu konuda binlerce insana yardımcı olduk. Biz yıllardan beri Almanya'da, Avrupa'da yaşayan gurbetçilere duygu, düşünce, davranışları değiştirerek kabuklarını kırmayı ve bununla beraber sevdikleriyle beraber daha huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamayı onlara adım adım gösteriyoruz. Bilinçaltını doğru kullanmayı gösteriyoruz. Kişi bilinçaltını doğru kullanmaya başlayınca kendini gerçekleştiriyor ve sevdikleriyle beraber Daha huzurlu bir hayata sahip oluyor. Eğer sen de kendini bu konuda geliştirip daha huzurlu ve daha başarılı olmak istiyorsan bu videoda sana anlattığım konuları ciddiye alarak hayatına yansıt. Ve bu konuda sana yardımcı olmamızı istiyorsan bizimle iletişime geçebilirsin. Bizimle iletişime girebilmek için bu videonun altında link var. Bizimle ön görüşme için hemen linke tıklayıp formu doldurup gönderebilirsin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kal.